Selam arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun. Sevgiler, saygılar. Evet, insan varlık alemine belli bir hikayeyle gelir. Belli bir anadan, belli bir babadan, hikayesinde oluş neyse o şekilde varlık alemine adım atar. Belli bir şehirde, belli bir ülkede, belli bir inançlar üzere gelir. Kendi geldiği zaman öz fıtratı ve öz sıfatının dışında bazı tanımlar, benlikler edinerek e, ailesinin, etrafının, anne baba öğretisi, geçmişi, kayıtlarıyla e, bu şekilde fark ederek e, sevgiyi, yaşamı, ilgiyi, geçimi, bolluk, bereketi, artık her neyse bunları farkında ola ola bir şeyler öğrenip, bir şeyler edinerek varlık aleminde oyunu başlar. Ve büyüyünceye kadar e, kendine tanımlar koyar. Ve e, bazı tanımları da ailesi koyar. Sen busun, sen şusun, sen busun diye. O benliklerle birlikte bir şekilde hayata adım atar. Öncelikle kendimizi fark ettiğimizde bir benlik olmadığımızı, yani benlik tanımlamaları içinde olmadığımızı, kendi öz fıtratımızı, yani gömdüğümüz, diri diri kız çocuğunu gömdüler diyor, o fıtrat odur. O gömdüğümüz fıtratı açığa çıkarmak için önce bu benliklerden kurtulmak lazım. Ama ilk önce o geldiğin hikayedeki kimliği, o yaşadığın hikayeyi, anne babayı, yaşanmışı, geçmişi, o ülkeyi, o şehri, her şey bir deneyim içindir. Yani eksikliği deneyimleyeceksin ki tam olmayın tadını çıkarasın. Mesela üzüntüyü deneyimleyeceksin ki üzülmemeyi e, öğreneceksin. Her şeyi deneyimlemek için bu varlık alemine adım attın. E, bazı eksiklikleri görüp e, onu tamamlamak üzere bazı deneyimleme, deneyimlemeler için geldin. O hikayedeki senin oluştaki e, kimliğin, o deneyimdeki, hikayendeki kişilik, o sana bazı şeyleri öğretip bazı şeyleri deneyimlemende faydası olan hikayedeki kimliktir. Asıl o kimlik olan sen değilsin. Bunları deneyimleyen kutsal üstün bir varlık olarak gelen sensin. Bunun üstüne çıktığında, evet bu hikayeyi oynadım, iyisiyle kötüsüyle, her türlü acısıyla, kederiyle, mutluluğuyla, mutsuzluğuyla her şekilde bu hikayeyi oynadım ve beni bugünkü bu, bu halime getirdi. Geçmişe şöyle bir baktığınızda, o geçmişinizi, hikayenizi kabul ettiğinizde, kadın olarak geldiyseniz kadınlığınızı kabul ettiğinde, erkek olarak geldiyseniz erkekliği kabul ettiğinizde, ülkenizi kabul ettiğinizde, şehri ve kainatı kabul ettiğinizde önce bir kabulde olmanız lazım. Kabulde olup nefsinizi temizleyip, nefsinizi işte bu benlikte şuuru pislettiğiniz, nefsinizi pislettiğiniz yerleri o benlik kayıtlarından, tanımlardan temizlediğinizde Artık kendi öz safi nefsinizi ve öz fıtratınızı yaşar, öz sıfatınız her neyse sizin e, fıtrat özelliğiniz neyse onu yaşamda, yaşamı deneyimlemeye geçersiniz. Ve yaşamı deneyimlerken de işte biz size kullanıp faydalansınız diye gönderdik dediği yerde yaşamı deneyimlersiniz. Oluş olan, yani varlık alemine gelen o ruh kendini o bedenlenmiş e, beden bedende benlik kayıtlarından o şuurunu pislettiği ve nefsi temizleme aşamasında kendine dönük okumalarda bu benlik kayıtlarından sıyrılıp tamamen kabulde olması, tamamen geçmişte arkasına bakmadan geçmiş ve geleceğe set çekip anda olup, mesela anda ben ağlamayı seçmişimdir, ben kızmayı seçmişimdir, ben gülmeyi seçmişimdir, ben sevmeyi seçmişimdir. Bunların hepsini deneyimlemeye geldik arkadaşlar. İşte ben bu olmayacağım diye bir duyguya diretmek veyahut da ben bunu yapmayacağım diye anda neyse içinizden gelene, mesela çocuğunuza tepki verdiğinizde o tepkiyi verdikten sonra ya da sevgiyi gösterdikten sonra o olay bitmiştir orada, yeni bir oluşa geçersiniz. Mesela ben burada şu an sizle sohbetle konuşurken e, sizle bu sohbeti ettikten sonra ben size karşımda telefonu almış bir şekilde kendime video çeken, size bir şeyler anlatan birini deneyimliyorum. Sonra ben buradan çıkarım. Akşam üzerine yemek yapmak için hazırlanan bir eş, anne kimliğini oynarım. Sonra oradan çıkarım. Bak o kimlikle onun keyfini tadını çıkarırım. Oradan çıkarım. E, masasını kurmak üzere çocuklarını e, evde bekleyen bir anne kimliğini oynarım. Sonra eşini karşılayan, selamlayan bir kadını oynarım. <clears throat> Oradan çıkar. E, yatmak üzere olan yatmayı deneyimleyen birini oynarım. Sonra uyuyan birini oynarım. Sonra e, sabahleyin kalkarım, uykudan uyanmış birini deneyimlerim. Yani bizim zaman algımız olduğu için deneyimler bu şekilde, hani birkaç saat içinde bunu yapıyoruz, gün içinde yapıyoruz gibi gelir. Aslında bunu her şeyi anda yapıp deneyimlemek, deneyimlemek ve hissetmek arkadaşlar. Her hali. Ben şimdi burada size telefonla konuşan biri olduğumda, ben bu, bu kadın bu telefonla konuşan kişi diye kendime benlik koyduğumda ben bu kalıptan başka çıkamam. Mesela yemeği yapmayı deneyimleyemem, uyumayı deneyimleyemem. Ben sürekli telefonun başında mı duracağım? Yani bu böyle bir şeydir. Benlik tanımlaması, bir kalıba sıkıştırma kendini. Mesela ben kalkacağım sürekli yemek yapan biri. Ben aşçı değilim ki sabahtan akşama kadar yemek yapayım, yemek yapmayı deneyimleyeyim. Ben ara ara görevlerim neyse bir kadının üzerine düşen ve erkeğin üzerine düşen her neyse onu deneyimler anda ve oluşundan daha başka bir oluşa geçerim. Aynı anlattığım gibi. Zaman içinde Şekilden şekile, halden hale, her ne hareket eylemde yapıyorsak onu, oluşunu deneyimler ve keyfini, tadını çıkarırız. Deneyimlemek budur arkadaşlar. Keyif almak, o şeyi hissetmek. Gönlünün isteği neyse anda o kişilik, o kimlik olup onu oynamak, o oynadığın şeyin tadını çıkarmak anda olmaktır. Ve dediğim gibi sabaha kadar kim bilir kaç tane deneyim deneyimleyeceksin. Sadece bunun tadını çıkarmak. İşe gitmeyi deneyimlemek, araba süren bir şoför olmayı deneyimlemek, işte çalışan birini olmayı deneyimlemek, biriyle sohbet etmeyi, karşılıklı konuşup gülmeyi, muhabbet eden birine, birini, biri olmayı deneyimlemek. İşte oluş budur. Sen ne o arabada arabayı süren şoförsün, ne yemek yapan o kadınsın, ne şu an telefonda konuşan busun. Sen her oluş, olma kapasitesine sahip, her şeyi deneyimleyebilen ve hissedişte anda olansın. Olayın özeti bu arkadaşlar. O yüzden tutunduğunuz e, her kimliğe, o kalıba sıkışır. Sadece o kadar. Beden aklınızda o kadar idrakınız ve o kadar genişleyebilirsiniz. Siz olan kişi, e, olan kalıpta olanlar değilsiniz. Deneyimleyip hisseden ve bırakan. Ve her şeyin keyfini almaya bakın. Her şeyin tadını çıkarmaya bakın. Siz buraya keyfi ve tadını çıkarmaya geldiniz. Vicdan çerçevesi dahilinde toplum kurallarına uyarak kendinize dönük tamamen kimsenin yaşamına karışmayan ve kimseye de kendi yaşamınıza müdahale ettirmeyen tamamen sevgi ve barış üzerine anda deneyimleyip oluşların hazzını ve lezzetini çıkarmaya. Hakikat dediğiniz şeyin aslı budur arkadaşlar. Kısaca özet isterseniz. O yüzden kafanızı bu kadar şeylerle bulandırmayın. Ee, bu deneyim dedikleri bu. Ama sen bu deneyimlerin dışında olup, bakın bu, bu kadar şey deneyimliyorsunuz. Size anlattım sabaha kadar deneyim deneyim derken. Boyut boyut diyorlar ya. İşte orada her boyutta başka bir şey deneyimliyorsun ya. O boyuttan boyuta atlamak, yani bir deneyimden bir deneyime atlamak gibi bir şey bu da aslında. Ee, siz kalkıp da ben burada size telefonla konuşurken birazdan yemek yapacağım diye orayı düşündüğümde ben buradaki anın tadını çıkaramam. Bu deneyimleyen kişinin hazzını, keyfini alan biri değil. Aynı zamanda mutfağa gidip bilincim orada, zihnim burada, sizle konuşan biri olurum. Konuyu toparlayamam, size adapte olamam. Yaptığım şu işin lezzetini alamam. Şu anda ben buyum. Buradan çıkarım, gider yemek yapan biri olurum. Onun tadını çıkarırım. İşte orada yaptığınız şeyin lezzetini, keyfini, tadını, ne yapmak istiyorsanız onun tadını çıkarırsınız. Arkadaşlar bu bedenlenmek için kendinin kim olduğunu unuttun. Su içmeyi deneyimledin, gülmeyi deneyimledin, Konuşmayı deneyimledin. Hepsini bununla yapabildin. O yüzden e, bu olmasaydı öteki yapacağın her şeyi, eylemi deneyimleyemezdin. Sırf bunların uğruna bedenlendin. Bunun tadını çıkar. Yemek yemenin tadını çıkar. Ruh bunu beden olmadan yapamaz ki. Bak bunu kullanıyor bunları yapmak için. Ama sen kalkıp da bunu yaparken bunun bu anda olanın tadını çıkarmayıp zihni geçmişe, e, da e, düşünceni geleceğe, yani olan bilici oraya buraya gönderirsen şu an yaptığın deneyimin tadını ondan çıkaramazsın. O yüzden diyor ki Lut'un karısı arkasına baktı, geçmişine baktı, taş kesildi denir. O yüzden geçmişe bir set çekin. Geleceğe de endişeyi, korkuyu oraya da bir set çekin, ne olacak kaygısına, endişesine oraya bir set çekin. Şu anda olduğunuz gibi olun. Yani hiçbir şey olmadan oluşun tadını çıkarıp işte buna fakr hali denir. Fakrımla övünürüm. Hiçbir şey, hiçbir şey. Bakın ben şuyum ben buyum demeden sadece şu an ne yaptıysan onu deneyimleyensin. Sevgiler, saygılar, selamlar.